Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent merkezi ve ilçelerde yol ağını genişletiyor. Vatandaşları konforlu ulaşım ağı ile buluşturan ekipler Siverek ilçesinde bir yandan deforme olan yolların bakım ve onarımlarını yaparken diğer yandan yeni çevre yolu açmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri Siverek ilçesine adeta çıkarma yaptı. on üç ilçede kurulan mobil ekiplerle kış öncesi deforme olan yollarda bakım ve onarım çalışması yapılırken diğer yandan yeni yol, bulvar ve cadde açma çalışmasını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Siverek İlçesi Ayvanat Mahallesi bin üç sokakta altyapı çalışmasını tamamladı. Altyapı çalışması tamamlanarak dolgu malzemesi serimi yapılan yol en kısa sürede asfaltlanarak vatandaşların hizmetine sunulacak.